Arkadaşlar herkese merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi bu parkeleri söktük. Biraz yükselteceğiz. Ondan sonra kotunu alıp şu görmüş olduğunuz parkeleri buraya yerleştireceğiz. Dediğim gibi burayı yavaş yavaş modernize edip filo ve elvan güvercinlerini buraya koyacağız. Hemen size ekibimizi takdim etmek istiyorum. Kaçma, gel buraya. Gel buraya gel. <laughs> Yok. Gel lan. Vallahi yok. Tamam. Neyse o kaçtı. Kalkın bakalım siz. Şöyle göğsünüzü bir kapartın. Allah'ınızı seversen.
Vallahi ben de takılıyorum.
Görmüş olduğunuz arkadaşımızın ismi Mertcan. Yakışıklı, kaslı. Çok seksi bir dostumuz. Güldüğüne bakmayın, çok ciddidir. İnanılmaz güzel çalışıyor. Tabii yakalayabilirseniz. Yakaladınız mı çalışır. Yakalamadınız mı kaçar. Hemen. Bu da Baran kardeşimiz. İnanılmaz derecede keser tutar. Küreye güzel tutar. El arabasını güzel taşır.
Pepsi ile çalışır ama.
Pepsi, evet. Bunun yakıtı Pepsi. Yemek vermeyin. Buna da dondurmayla simit verin. Başka bir şey yapmayın.
Tamam.
Kilometreye 3 simit yakar. Çok güzel yemek yer. Hakkını da verir. Şimdi kanalımızın en güçlü adayı. Gülme lan. Ciddi dur. Ciddi dur.
Ellerini göğsüne at.
Elini göğsüne at.
Ha, göğsüne kabart.
Göğsünü kabart şöyle.
Öyle yap.
Allah'ını seveyim.
Hı.
Asker bu. İsmin ne senin?
Rüzgar.
Kim?
Rüzgar.
Düzgün konuş.
Rüzgar.
Rüzgar.
Rüzgar. Söyle bakalım.
Rüzgar.
Ne iş yapıyorsun asker?
Amele.
Amele.
Başka ne yapıyorsun?
Şoför.
Şoförlük de mi yapıyorsun sen?
Evet.
Sürdün mü?
Evet.
Ehliyetin var mı?
Var.
Maşallah. Neyi var? Hangi sınıf var?
Ana sınıfı. Birinci sınıf.
<laughs> Çok güzel. Ana sınıfı ehliyeti varmış.
Hayır. Birinci sınıf ehliyeti.
Birinci sınıf ehliyetin mi var? Oo, süpermiş. Kapat istersen.
Ay bacağım.
Öyle.
Bacağım.
Hemen şimdi
Hasan.
alemin kralı Hasan.
Selamun aleyküm. Merhaba gençler.
Ya kaçma, nereye kaçıyorsunuz?
Arkadaşlar nasılsın?
<laughs> Hasan pazar günü yakaladık. Saat 10'da buraya geldi.
Sözümüzde durduk ya.
Sözünde durdun aynen.
Ha. Adama biz yani bugünü bağlamak için bir gün önce de bir hatamız oldu. Petrole uğradık.
Onu bir an ben mi anlatayım, sen mi? Sen anlat.
Şimdi <laughs> neyse sen anlat.
Ben anlatayım.
Yani,
Hasan saat akşam 8'de beni aradı. Dedi ki biraz dolaşalım dedi. Tamam dedim. Ama dedim arabada benzin yok. Benzin alalım öyle dedim. Tamam gittik. 200 TL'lik benzin dedim. Hasan da git adama dedi ki doldur. Hasan şaka yaptı ama dostlar.
Bir geldim 1 milyar 250 TL'lik depoyu doldurmuş, cebimizde 200 TL para var. Rezil oldum. Neyse bir şekilde hallettik. Hazırsanız başlayalım. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok, herkese devamını izlemek dileğiyle.
Tamam, burası bittikten sonra tekrardan çekeceğiz dostlar. Tavşanlar çok şükür. Lan girme oraya, girme. Çık. Tavşanların yerini de kapatacağız. Marmaray hattını görüyorsunuz. En az 3-4 metre. Bakın şuradan da kapattık, şuradan da açmışlar. Bir de
Gitme, gitme, gitme.
şuradan içeriden kümesini oradan geliyorlar. Bunun altından çıkıyorlar. Buraları hep kapatacağız. Bak yine geldi, oraya girecek. Çık. Çık. Çık yürü.
Anne çıkmasına izin vermiyor.
Bırak oğlum gitsin. Bırak gitsin. Rüzgar.
Hadi çık. Çık çık. Çık. Bak bak bak, çıkıyor çıkıyor.
Evet dostlar. Büyük bir bölümü bitti. Ne yaptınız?
Hallettik ya.
Gördüğünüz gibi yıkım ekibi bayağı bir yaptı. Yalnız şurayı çukur oldu. Hasan nerede? Kaçtı mı?
Kaçtı gitti o.
Hasan, ben biraz işim vardı. Çarşıya doğru gittim. Buraları biraz düşük yapmış ama genel olarak iyi. Evet. Nasıl hissediyorsun yakışıklı kendini?
Çok iyi hissediyorum. Ellerime sağlık diyorum.
Yoruldun mu?
Hem de nasıl?
Sabah kaçta kalktın?
6'da.
6'da kalktın. Saat kaç şu anda?
Saat kaç mı?
4 çeyrek geçiyor.
Sabahın 7'sinden beri çalışıyorum. Hiç durmadım. Bir yemek yedim.
Hiç durmadın.
Bir yemek yedim. 2, 3 kere durdum.
3 kere mi durdun?
Evet.
Yalan.
Emin misin?
Eminim.
Bakın şu gözleri. Yalan söylüyor gözleri. Sen? Çalıştın mı sen?
İyi abi. Çalıştım abi.
Telefondan <laughs> oldu.
Kırıldı abi. Talihsizlik.
Ama ben sana dedim. Büyük lafı dinlemedim.
Aynen abi.
Gençler, Baran, nasıl hissediyorsun kendini?
Kendini geliştir. İyi hissediyorum abi.
Şimdi denize götüreceğim mi, sizi götürmeyeceğim mi?
Yok abi. Götürme.
Haçlık mı istiyorsunuz?
He abi.
Haçlık yok oğlum, ne yapacağız? YouTube'dan para yatmıyor. Yatarsa veririm.
Telefonu satarız ya çok şükür abi.
Yok ya. <laughs> Elinize emeğinize sağlık. Ama Hasan ayıp etti. Hasan kaçtı.
Kaçtı. Kaçtı abi bir de.
Hasan dayım yol aldı.
Yani iyi ki de kaçtı, baksana yanlış yaptı abi adam.
Aynen doğru söylüyor.
Herhalde kaçmasaydı bu şöyle dalga dalga giderdi.
Aynen aynen. Biraz şurada bir çukurluk var. Yapacak bir şey yok. Zaten burada biz güvercinleri besleyeceğimiz için pek sıkıntı olmayacak. Sadece ayaklarımız takılabilir. Şurayı, buradaki pislikleri alacağız. Şuraya dışarıya bir yürüme yolu yapacağız.
Ufak bir size tüyo vereyim. Yine buraya şuradan şöyle bir tel, komple tel yapmayı planlıyoruz. Bakalım şu konta plaklar da çok sağlam. Bunu da biz gördüğünüz gibi dama bunları baraka yapacağız. Gençler şöyle yapalım. Bu baraka ıslanmasın. Daha doğrusu plywoodlar ıslanmasın. Geri buraya alalım. Ama bir gün de sizi dama baraka yaparken çağıracağım. İş yok. Taşıma işi yok. Sadece çinkoları, tahtaları taşıyacağız. Sadece bana işte vida vereceksiniz. Çinko vereceksiniz. Tel vereceksiniz. Matkap vereceksiniz. Bu işlere söz mü?
Söz abi.
Ama sanki bugün bir daha buraya gelmem diye bir söz duydum birinizden.
Yok abi ya. Yok abi.
He?
Ona
Vallahi kimse demedi.
Sen?
ya birinden ben de duydum sanki abi. Mertcan olabilir ama.
Ben kaç kere geldim buraya, öyle bir şey duydun mu dayı benden? Ben der miyim?
Vallahi
Duydun mu?
bilmiyorum vallahi, demen herhalde ya.
Demem dayı, ben kaç kere geldim. Gelmek istemesem yok derim zaten.
Tamam. Elinize emeğinize sağlık. Azıcık bir işimiz kaldı. Şu malzemeleri içeriye evet dostlar, son olarak barakamızın hali bu.
Alalım.
Malzemelerimizi şöyle istifledik. Çirkin görünebilir ama ilerleyen zamanlarda bunu da 3. kata iki gözlü bir baraka yapacağız. Uçum kümesimiz orada olacak. Burada üreteceğiz. Yukarıda uçuracağız. Gençler yaklaşık şöyle bir 7-8 saat çalıştılar. Birer tane civcivle kandırmayı düşünüyorum. Bakalım kanacaklar mı? Hep birlikte göreceğiz. İsim neydi yakışıklı?
Murat abi.
Murat, soyadın?
Güldal.
Güldal.
Evet abi.
Yeter mi o civciv?
Yeter abi.
Hı?
Yeter.
Emin misin?
Eminim abi.
Büyütebilecek mi?
Büyütürüm abi.
İyi tamam. Sen?
Ne abi?
Ben
Alacaksın mı onu?
Adım soyadım.
alırız dayı, canı sağ olsun.
He? Zello izin verir mi?
Alırız.
Cafer gibi.
Zello izin vermez, burada besler bunu.
<laughs> Sana güvercin verek.
Zello savaş açar bunu.
Sen kuşçusun.
Aynen abi, ben kuş besliyorum.
Tamam, buradan ne istiyorsun sen?
Ne? Kuş mu?
He, taklacı masa kuşu olur mu?
He abi. Posta abi. Posta.
Posta şu anda yok. İleri çıksın.
Olur abi.
Tamam.
Olur abi.
Bakın mı? Bu bakın mı?
Evet, buralarda şöyle şimdi birazdan yıkayacağım dostlar.
Benim.
Her şeyi tertipledik. Halil Gülses hocamıza selam olsun.
Bak Cafer senin kuşun bende.
Biraz kadın eli değmesi lazım dedi. İlerleyen zamanlarda adım adım buralara çiçekler ekeceğiz. Güzel hobi bahçesi haline getireceğiz. Bir tek şu kaldı burada kötü olarak. Bir de şunlar kaldı. <laughs> Onu ne yapıyorsun sen? Kaçırdın mı?
Cafer.
<laughs> Tamam, ellemeyin. Boş. Hadi sen de bırak. Bıraktın mı?
Fazla bir şey kalmadı. Bunlar da kötü görünmüyor herhalde. Burada da tavuk besleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 gözümüz var.
Ömer video çekiyor.
5 gözde de tavuk besleyeceğiz. Horozları gönderiyoruz. Salmonlardan 2+1 veya 3+1 göndereceğim. Gördüğünüz gibi Kekeç Kenan ötüyor. Kekeç Kenan'ı göndereceğiz. Sonra küçük ırk beslemeye çalışacağız. Ne olabilir? İşte Buff Zebrit, Black Motley cüce koşun, başka koşunlar. Sultan olabilir. Bunları besleyeceğiz. Baran şu güvercini götür birine ver ya. Ne diyorsun?
Verim abi. Kim sürüyor çocuklara ver abi.
Tamam, onu da al götür.
Tedavi etsin. Aynen.
Yo hasta değil o, biraz denge problemi var yani. Çocuklardan aldım.
Ayaklarında sıkıntı var ya.
Aynen.
Romatizma.
Evet dostlar, bugünlük bizden bu kadar. Arkadaşlar emeğinize sağlık.
Görüşürüz.
Hoşça kalın, takipte kalın.
Allah'a emanetsiniz. Goodbye.